Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynadım. 13'ü çekiyorum. Arkadaşlar bu arada kulaklıkla çekiyorum. Arkadaşlar bu arada oynarken ne çıktı biliyor musunuz? Leon ve Mortis. İnanamayacaksınız ama Leon ve Mortis çıktı ya. Leon büyük kutudan, bakın Leon büyük kutudan 3 yazarak çıktı. Mortis'im de var bir tane Mortis. Mortis ise mega kutudan 6 yazdı çıktı. Yani o kadar diyeyim. İlk önce Leon'u size bir göstereyim. Bunun yükseltimi var. Yükselttim. Hemen Leon'la oynuyorum. Leon'la oynuyorum. Tek hesaplaşmada birinci olmam lazım. Oynuyorum. Oynuyorum evet. Leon'un desenleri falan da çok güzel. Çok iyi bir karakter. Arkadaşlar montaj değil. Vallahi da gerçek. Vallahi ben çıktığına inanamadım ya. Efsanevi. Arkadaşlar bu arada efsanevi demişken yeni karakteri gördün. Yani yeni karakteri duymuşsunuzdur umarım. YouTube'da var. En iyisi saklanalım lan bunlar çıkana kadar. Bir dakika. Aynen. Heh. Yeni karakteri umarım görmüşsünüzdür. Lan sesi açayım. Of of. Ya neyse. Yeni karakteri umarım görmüşsünüzdür. Yeni karakter adı Cat olacak. Yani bir ay sonra geliyor. Eğer sezon biterse yeni karakter Cat bizlerle geliyor. Bu arada 5000 kupa oldum. Dün mega kutu açtım. Yine mega kutu açacağım. Dününkinden 5 yazdı zaten. Bir şey çıkmadı. Oo, El Primo'yla görevim var. Barley'le var. Başka da yok değil mi? Ama birazdan Mortis'le olan, yani Mortis'le de bir video çekeceğim ya. Spike var bunda ya. Bu Kral 753 benim ikinci hesabım. Bu arada ID'm var benim. ID'mden de bakarak zaten bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Profil resmim acaba bu mu olsa ya da yok ya. Leon olsun. Bu arada ücretsiz mega kutudan bana Penny çıktı, yoktu. Ondan sonra bir tane daha 49 elması açtım, Piper verdi. Piper ya. Mortis'in de şey var ama ben Leon koyuyorum kendimi. Arkadaşlar bu arada Siz yeni karakter Cat şu an gelmiyor. Yeni karakter Cat'te ne oluyor biliyor musunuz? Görevleri nasıl yaptıysanız sol tarafta bir tane gösteriyor. Hani maç sonunda gösteriyor ya normalde. Ama onda öyle değil işte. Ondan sonra kulüplerin sayı, yani kulüplere katılma sayısı 200 olacak. Ben çünkü video YouTube'dan izlemiştim. Yeni karakter Cat efsanevi olacak ve çok güzel bir karakter açıkçası diyeyim. Şunu 10 kullanıcı sessiz olarak reddediyorum. 7500 olmuş lan. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir el daha attıktan sonra onu da bir çift hesaplaşma atayım. Bir çift hesaplaşma daha atıyorum ve videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer 10 like gelirse arkadaşlar, eğer 10 like gelirse bunun devamını çekeceğim. Haberiniz olsun. Devamı gelecek. Leon'la gelecek. Biraz da Mortis'le çekeceğim. Oğlum anam. Anamı oğlum gelme lan üzerime. Oh. Ucuz atlattık. Oh, kutuları kır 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 kır. Güzel, şimdi bitiriyorum videoyu. Lan Jesse ya öldürür beni, canım çok az. 4800 lütfen. Efsane bir Leon'um var ya. Oğlum oy, son anda öldürdüm bak. Gel. Oo, öldürdük be. Görünmezliktir. Leon'un özel gücünü bilenler biliyor zaten. Görünmezlik. Bende Leon var. Neyse, uzatmaya gerek yok. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi 10 like gelirse devamını çekiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Sizleri çok ama çok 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 seviyorum.